Merhabalar arkadaşlar.
You just haven't caught up yet.
Is that supposed to intimidate me?
Follow me, and we will bring down the sky.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up.
VOLIBEAR Jungle yapacağız.
I kind of just called to hear your voice.
<clears throat>
Your voice recording was enough. I should hang up. What am I doing? I miss you.
Gidiyoruz. Dotam neymiş?
What happens when old wounds heal?
Artık çıkın oradan. Büyük ihtimalle kuşlarından başlayacak. Karşımda şey olduğu için 5 tane W bilmiyorum ki. Bence W başlamak daha iyi. Can da çekiyoruz deli gibi.
History was writ by
Ama saldırı hızı olmaması
She walks home with the AirPods on, with the same songs on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's
3 vuruş yaptığımızda baya bir hasar çıkaracağız. Yine bu cancel yapmanız lazım düz vuruştan sonra.
All will crumble.
Sanki Irelia o gank hak etti gibi ha. 2 level gank ama 3 level gank. Sıçrasını aldık. Tamam. Biraz erken başladık olayıyla da sanki gerekiyordu gibi.
I taste iron on the wind.
Hissettin mi lan?
And I just thought of you, so I thought I'd call you. That you crossed my mind, and I took that as a sign that I should call and say.
Abi canlara bak. Canlara bak. Allah kahretsin.
So that's all. Hi. I hope you don't think I'm lost my mind.
Çok kötü oldu.
You don't think I'm crazy.
This message is getting long, so <laughs> I should just say bye, but the idea of you listening to this,
Oo, piçe bak.
Mountains with my roar.
Benim kırmızımı almış.
the thought of you on the other side of the line,
Şuraya girmemiz lazım.
I don't want this to end.
Bard da geliyor. Bak bu terbiyesizlikti. Kane'in yaptığı. Buraları da temizlemiş. Botuna hiç girmemiş. Ama ben yine seninle bir şeyler yapacağım yani.
I will unleash the Freljord.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu?
So must it be.
Ne oldu? Ha?
All will crumble. Let the land with my storm.
Benle dalaşmaya girmeye emin miydin yani? Emin miydin? Kardeşim, sorabilir miyim sana? Yemez mi? Yedi.
The man and the wild respond.
Çekersen onu yedi. Kanka. Q yok mu? Allah kahretsin seni. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuradaki yampiri alalım en azından. Sonra full clear yaparız.
Storm unleashed!
Hızlı kesmek istiyorum bunu.
Men speak in small words.
Çok vakit kaybettik çünkü. Boss site'e döndükten sonra Ejder'e giresim var.
Thunder.
Q'la da şey yapabiliyorsunuz. Cancel'layabiliyorsunuz. Wow. Ölme. Sıçram var.
All will crumble.
Yani sen de gel kardeşim.
The way of
Seni de keserim yani.
the soil hungers for blood.
Siktir git la. <laughs> Oğlum siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Sıçralar mışralar killer için. Ayıp ya. Ayıp, yemin bile olsun ayıp yani.
We are all blood of the
Şu an zaten Char kendinden tank olduğu için o yüzden pek ihtiyaç duymuyorum açıkçası şeylere, ADM MADM. Bence düz vuruşu güçlense yeterli olabilir ya.
When the night is cruel and dark.
Ben de geliyorum oraya. Umarım ölmezseniz. Geliyorum yani.
To destroy
Şurayı almamız lazım ama. Şurayı pushlayıp bunu almamız lazım. Domination. Her yerde bir karşı gank yaptık ona kardeşimize. Bu sonuncusu olmadı ama olsun.
I hear them calling Volgir. The Brave Throne answers.
Girelim baba.
My thunder shakes the foundations of the world.
Wow. Tamam.
The storm gathers, and I enter sky.
Tamam. Yani bu saygısızlıktır kardeşim. Bu saygısızlıktır yani. Yok, olmamış bunlar kankam. Olmamış. Terbiyesizler.
Ice hides the fury within.
Kırmızıyı alacağım ilk önce. Kırmızıma gidebilir. Bayağıdır görmüyoruz çocuğu. Ama biraz sanki oyunu domine ettik.
All will tremble. With each step I take, the wind gathers.
Tamam kanka, bekle geleceğim.
Grows.
Çek. Abi gittik.
A thousand scars! What is one more?
Şerefsiz.
Run.
Kardeşim seni keserim ki ben. Hey!
<gasps> Harbi. Yani. Neyse şimdi top tarafını dönmemiz lazım. Full clear hemen acil. Refresh sonra top.
Darkening clouds. An omen to those who stand against the wild.
Ya tutmam lazım. Plak aldırmamam lazım çocuğa.
All will crumble.
Ufak şeyleri yapmanız gerekiyor. Çünkü çok öne geçiyor. Şimdi benim o buralarda olduğumu bildiği için daha da açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Ama umarım mavim gitmemiştir.
Storm.
Oh yani. Çok sevindim. Hemen yardım geliyor sana.
This place has been tamed. I will untame it.
Kardeşim.
Brainstorm consume you.
Ya ben bir Allah'ım kardeşim. <laughs> Ben bir Allah'ım ya.
Than your life.
Şuraya gel. Şuraya şuraya. Buraya gel. Köle.
The storm follow in my wake.
Gel bakayım, arkana vuracağım senin. Keşke W atmasaydık.
What is one more?
Allah kahretsin.
I will roar the world stillness.
Şunu almam lazım. Açgözlülük mü yaptın abi?
Be.
An ally has been slain.
All will crumble.
<gasps> Öldürdüm diye şey yaptım ya.
Storm unleashed.
You have slain an enemy.
Ya böyle peygamber gücünde.
So must it be.
Dive'larım yani.
Carve my path with blood and bone.
Haberin olmaz. Kane orada mı acaba? Şunun bitmesini bekleyeceğim.
Know me when I'm a slave, not when I'm king. Don't claim your royalty.
O ejder'e bir şey yapamam ama umarım oynarlar yani. Çünkü buradaki işlerimiz gecikti biraz. Şen kardeşim sağ olsun.
Here are sacred.
Even when you
Ama geleceğim yani. Yakındır.
Beast.
Umarım ölmezsiniz.
An enemy has been slain.
Breaking all the chain. We can't stay the same.
Aa, geliyorum baba oraya.
Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey. She gonna leave daddy,
Şu kuleyi alalım.
big daddy.
First kule.
Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey. She gonna leave daddy,
Your team has destroyed a turret.
Yani
daddy.
ultim var. Buraya vurduracağım bunu ya. Ondan sonra çık çık çık. Şimdi çık.
Hold me when I'm flesh, not when I can see. I could see my destiny, see my destiny.
Biraz şımardık sanki ha. <laughs>
I know I don't have much, my love should be enough.
Biraz şımardık. Biraz.
I guess you wanted more than my money.
Ama hakkımızdır yani.
Call me yesterday, walked away,
Bize eş kesti. Yani shutdown
An enemy has been
taking us away.
çok şey abi. Word.
killing spree.
You left me on the ground,
Please keşke adam tutabilse ya.
now I'm feeling down, underground.
Yani çok ihtiyacımız var adam tutmasına. Ben çünkü bu kadar oyunu domine etmişken artık sizin de bir şey yapma vaktiniz geldi kardeşlerim.
Oh, she wants that sugar. Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. Yeah, my best friend lover. When no money, she don't give honey. She want big daddy.
<clears throat>
Yeah, big daddy.
Peki kardeşim. Allah kahretsin. Burada totem mi var?
Family, don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. Yeah, my best friend lover. And no money, she don't give honey.
Gelecek o buraya ya.
She want big daddy. Yeah, big daddy.
Sağ ol kanka.
Such a death, far greater than your life.
Sağ ol yani.
Ice hides the fury within.
Yani. Oğlum siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz oğlum? Yani Volibear'a dalaşmak kim ya? Allah gibiyiz. Evet Allah şu an.
Storm.
Oğlum sen kendini ne zannediyorsun ya? Bana giriyorsun falan. Ayıp. Ayıp yani. Ayıp. Terbiyesizlik yani bu.
When the night is cruel and dark, all will crumble.
Ne oldu? Kesemediniz mi? Ha? Ha? Ha?
Let the land thunder.
Ha? Oha biz bir kule alamadık mı? Allah kahretsin. Allah kahretsin yani. Çok kötü. Çok kötü.
What is one more?
Maviye gidip alabilir miyim ki ya?
Huddle beneath your stone trees. Today, I tear them all down.
Ultisi de yok. Hemen geliyorum. Hemen. Beni daha görmedikleri için şu an bir şey yapamıyorlar.
Lure the world into stillness. So must it be.
Korkaysın.
Geliyorum abi. Stunla beni. Oh! Abi ben bir Allah'ım. Ben bir Allah'ım yani. Ben bir tanrıyım yani. Zaman tanrısı. Yani. Ayının hakkını veriyorum kardeşim. Ha. Ben bir ayıyım yani. Zaman tanrısıyım. Ama bana sal da yani. Wow. Biraz geç olmadı mı ya? Oho, adamlar soru vermiş. <laughs> Easy win. Beni izlediğiniz için teşekkür.